Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillahillezî... Kalbinizi tamir etmeyi düşünüyorsanız, afaki ve enfusi tefekkür ve zikirle olacaktır bu katiyen hatırdan çıkarmayınız. Yin yin müşkillerimizin, yin yin meselelerimizin halledilmesini düşünüyorsak, kendimizi aşma mecburiyetindeyiz. Ey iman edenler! Allah'ın dinine yardım ederseniz, ferden ve cemaaten onu yaşarsanız, yaşatırsanız, Allah size yardım edecektir. Allah'ın borduyu muvaffak eyle. Sen borduyu mağlup edersen, yeryüzünde seni anacak kalmaz diyordu. Muhterem Müslümanlar, üst üste bir sürü matluplarımız var. Üst üste bir sürü isteklerimiz ve arzularımız var. Bütün bazı ve isteklerimizin isaf edilmesinde bunlar isaf edecek sultana müracaat etmemiz esastır. Bütün vasıtaları, bütün aradaki aracıları bertaraf ederek doğrudan doğruya sultana müracaat etmek lazımdır sultanı hoşnut edebilir, irza edebilirsek, bütün kainat, bütün eşya, bütün hadiseler içiyle, dışıyla bizimle beraber olur. Bütün mesele sultanı hoşnut etmektedir. Şayet şahsımıza ait bir kısım matluplardan, içtimai yapımıza ait matluplara kadar peşi peşine birbirine bağlı, birbirine dayalı, birini diğerinden ayırmamız mümkün olmayan arzu ve isteklerimizin hemen çabuk olmasını arzu ediyorsak, cemaat halinde, maşerî vicdanımızda, sultanın kapısına gittiğimizi ifade edelim halen kalem. Allah'ın huzurunda olduğumuzu cihana duyuralım. Allah'a karşı arzu budiyette bulunduğumuzu aleme ilan edelim. O zaman her şey bizim lehimizde olacak. Vesaitin kapısında bel kırmadan boyun bükmeden kurtulmuş olacağız. İnsanlara temenna çekmeden kurtulmuş olacağız. Devletlerin kapısında dilencilik yapmadan kurtulmuş olacağız. Cenab-ı Hakk'ın verdiği ruh istikametiyle içtimai istikametle, ferdi istikametle müşkillerimizi bir sırada Allah'ın tevfikiyle halletmiş olacağız. Bizim en büyük eksiğimiz vesayeti aşıp müsebbibül esbabın huzuruna gidemeyişimizdir. Bizim büyük bir kusurumuz şu vasıtaların verasında Hazreti Allah'ı göremeyişimizdir. Her şeyin zimamı elinde olan Allah'ı ırda edemeyişimizdir hoşnutluğunu kazanamayışımızdır. Üç asırdan beri üstümüze yığılan büyük bir yük halinde vicdanımızda kendisini bize hissettiren günahımız, cürmümüz bundan ibarettir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bu cürmü idraka bizleri muvaffak eylesin inşallah. Hakkın kapısına gitmiyor, her şeyi halktan bekliyoruz. Katiyen bileceksiniz ki Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam zahiri bütün esbabı yerine getirdiği her yerde her noktada netice olarak Allah'a dayandı. Allah'a itimat etti. Ona güvenini ifade etti. Allah da onu muvaffak kıldı. Nerede duygu ve düşünceler içine saman çöpü gibi başka maksatlar girdiyse, Orada bütün meseleyi alt üst etti ve karıştırdı. Nerede Allah'ın inayeti ortada olduysa, orada zafer, orada muvaffakiyet oldu. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, bütün mazi kitaplarının ifadesiyle, Bedir'de Hz. Ali'ye bana bir avuç toprak ver diyordu. Elin aldığı toprağı düşmana saçıyordu. Ve müşahitler bize şunu anlatıyorlar resul ü Ekrem'in toprak saçmasını müteakip, alemi gözleriyle meşgul olurken görüyorduk. Herkes kendi gözlerini kurcalamakla meşgul idi, savaş edecek hali kalmamıştı. Birkaç dakika evvel, bir avuç toprak düşmanı yüzüne saçılıyor, şahetil vücuh deniyordu. Kur'an bu hakikata işareten, وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَهُ Attığını sen atmadın. Lakin onu Allah attı Celle Celaluhu. Sen Allah'a teslim olursan, sen Allah'ın sana yüklediği vazifeleri yaparsan, sen kanun ilahi karşısında uyanık davranırsan, Allah Celle Celaluhu sana muvaffakiyet ihsan edecektir. Attığını sen atmadın, Allah attı. Hangi devirde isabetli bir atış olmuşsa onu Allah atmıştır. Allah kendi kullarına isabetli attırmıştır. Allah'ın tevfik ve inayeti kendisine güvenen, dayanan, ayatı tekviniyeden istifade eden, onu görüyor gibi ona kulluk yapanlarla beraberdir ki, bir dayette okuduğum ayeti celile-i kerime sizin dikkatinizi bu hususa çekmiş oldum. Yine Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Hüneyn'de İslam saflarında bir kısım parçalanmalar olduğu zaman Hazreti Abbas bin Abdul ve Ebu Süfyan bin Haris'in ifadesiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem düşmanın yüzüne bir avuç çakıl sepiyordu ve ondan sonra herkes kaçmaya duruyordu. Haris bin Bedil düşman saflarında bize diyor ki: Peygamber aleyhissalatu vesselam bir o gün karşısındaydık. Bizim yüzümüze taş, çakıl saçtıktan sonra Sanki vadideki bütün ağaçlar, taşlar bizi takip ediyor gibi geldi. Hepimiz paniğe kapıldık ve kaçtık diyor. Allah dilediği lütfettiği zaman, dilediği lütfettiği zaman cemaat imdadınıza koşturur. Allah melaikeyle imdadınıza yetişir. Allah ruhanilerle orada hazır ve nazır olur. Sonsuz kudret ve kuvvetini gösterir. Size muvaffakiyet ihsan eder. Hazreti Ömer devri hilafet benahisinde hutbe irade ediyordu. Minbere her cuma çıkıp halka hutbe irade ediyordu. Hutbenin arasında hutbenin umumu ahengini bozarak mevzu dışı bir kısım şeyleri söylediği hutbeleri vardır Hazreti Ömer'in. Bunlardan bir tanesi gururunun başını kırmak için kendinin mazisini anlatması olmuştur. Ey Hattab oğlu Ömer! Unutuyor musun? Baban Hattab seni döverdi, sen de deve güderdin diyor halkın içinde. Yadırgıyanlara karşı nefsimde gurur hissettim de onun için söyledim diyor. Hutbenin umumu ahenk ve havasına zıt şeylerden bir tanesi de halka bütün coşkunluğuyla hutbe irad ettiği zaman bir aralık hiç de münasebet olmayan Ya Sari el Cebel Beyhaki İbn Adi İbn Saad tabakatından naklediyor. Ya Sariye el Cebel diyor. Bir cuma günüydü. Cuma vaktiydi. Herkes bir şey dedi. Herkes halifenin haline taaccüp etti. Minberden indikten sonra hücresine çekildi. Çok sadık dostu Abdurrahman bin Avf yanına sızdı. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi. Bu münasebetsiz sözü söylemenin manası nedir? Bu çıkışın manası nedir? Vallahi ya Abdurrahman, ben o manzarayı görünce tahammül edemedim. Gördüm ki, Sariye'nin ordusuna sağdan soldan, alttan üstten düşman hücum ediyor. Hele Cebel cephesinden tamamen habersiz idiler. O manzarayı görünce İslam ordusunun bir çember içine alınışını görünce cemaat gözümün önünden silindi ben Sariye'ye seslendim. Ya Sari el Cebel el Cebel. Bir ay sonra zafer haberini getiren elçi geldi. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi. Cuma günü sabahtan cephe çevre düşman tarafından sarılmaya başladık. Sarılıyordu tam cuma vakti iflahımız kesilecekti. Sağdan soldan alttan üstten bizi bitireceklerdi. Bir aralık bütün vadi inleten bir ses duyuldu. Ya Sari el Cebel el Cebel diye. Sırtımızı dağa verdik. Dağdan gelen tehlikeyi teminat altına aldık. Ve akşama kadar dişimizi sıktık. Allah'ın tevfikiyle adeta o ses düşmanı dağıtmıştı. Sesinizi aylar ötesi mesafelere götürür. Devrimizde ruhçuların tecrübeleriyle emsaline yakın şeyler yapılıyor. Siz şayet Allah'a kul olur iseniz, Allah'a dayanır ve güvenir iseniz, size tahmil ettiği vazifeleri yapar iseniz, ayatı tekviniyeden istifade eder iseniz, ihsan-ı sırrını elde eder iseniz, yani onu görüyor gibi ona kulluğunuzu ifade eder iseniz, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri inayet ve ihsanıyla yalnız olacaktır. اِنَّ اللّٰهَ مَا الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا الَّذ۪ينَ مُحْسِنُونَ <laughs> Allah'ın mahiyetine girmeyi düşünen müminler, mahiyeti ilahiyete imrarı hayat etmek isteyen müminler, Allah'a kul olma şerefiyle yaşamak isteyen müminler, mahiyeti ilahiyeye girin, Allah'ın emirlerine riayet edin, o sarayın adabına riayetten bir andur olmayın, Cenab-ı Hak hacil etmeyecek, ruh siyah etmeyecek, rüsvayı etmeyecektir inşallah. Bunun en canlı emaresi, yarım asırlık kısa bir zamandan beri bu millet din ve diyanetine yavaş yavaş dönmeye başlamıştır. Alem İslam'da yarım asırdan beri din ve diyanete dönmeye doğru bir şey görülmektedir. Ve bunun Allah tarafından bir mükafatı olarak Cenab-ı Hak dönmeyecek, yılmayacak, gevşeklik göstermeyecek yepyeni terü taze bir nesil ihsan etmiştir. Mektepler bu vatana uygun nesil yetiştirmeye başlamıştır. Ve yetiştirdikleri nesil, başlarına bomba gibi patlayanların akılları başlarına gelmeye başlamıştır. Kendilerinin ektikleri tohuma, yetiştirdikleri yeşilliğe, kemenzar olarak bekledikleri şeyi harizar gördükten, dikenlik gördükten sonra akılları başlarına gelmeye başlamıştır. Allahu Teala ve tekaddes hazretleri ümmeti Muhammed'in 20. asırda son kalesi, en son siperi, en son tahşidat hikâhı olan vatanımızı muhafaza buyursun kefere ve fecerenin şerrinden. Bizleri onlara karşı mukavemet ve güç ihsan eylesin. İmanla bizleri serfirat kılsın. İşe yanlış müdahale eden aldanmışlara Allah akıl ve fikir versin. ألا إن أحسن الكلام وأبلع النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له أنصتوا لعلكم ترحمون